Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle SonOyuncu Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyor. Bugün tek değilim. Bugün iki kişi. Yanımda ben ve Kaan. Kaan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Onun sesi kısık biraz.
Sende sorun vardı. Benim, ben valla bağırıyorum.
Bağırıyor mu?
Evet.
Ha tamam, şimdi oldu. Evet abi, ben sesi kısmışım yanlışlıkla. Şunun sesini kıs. Heh. Evet arkadaşlar. Otomatik. Arkadaşlar saatim ötüyor, şansa bakın. Evet arkadaşlar, bu sefer introlu yapacağım. Bu sefer kararlıyım. Söz veriyorum yapacağım valla. Zaten biliyorum. Önce koymak istemedim çünkü iki intro şey oluyor, kafanızı karıştırır. Onun için o iki o iki videoya koymadım, bu videoya koyacağım. İşte ıı, başka Heh. İşte sonra böyle ayarlar falan yapacağım. Ama çok güzel olacak. Heh. Evet baş, başladı. Ben hemen kapayım şunu. Kanka oyun başladı.
Tamam.
Hadi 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 hadi. Mute kontrol olmadı hala.
Teox dedi, Teox dedi, Teox da. Ben Teox dedi.
Ben, ben de bana da mute attılar.
Al işte.
Sadece mal yazdığım için.
Ben, ben de sadece salak yok. Ben sadece al işte düştü dediğim için bana mute attılar. Çok adil. Adil değil, adalet.
Galiba V I P'ler atıyor. Ama moderatör de burada ya. Ondan o da atabilir.
Hayır, moderatör yok. Burada değil.
Moderatör var.
Var ama burada değil. Kalitede oynuyor.
Oğlum belki ekranına geliyor. Nereden biliyor?
Vermiyor onu biliyorum ben.
Geliyor kanki.
Kaç sefer krit kaç sefer Creative'de gördüm onu.
Adı hatta B D C K N S T V.
Her girdiğimde krit
Adı boktan bir şey işte. Şaka lan. Adı nasıl bir, ama karma karışık. B T C K N S öyle bir şey.
Aga ben bir ara Skywars oynadım, kazandım. Oo bizimkiler ne yapıyor?
Aha.
Oo bizimkiler vallahi çok güzel.
Tamam.
Vay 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 vay. Ben de o zaman şöyle yapalım. Hepini
Efe bağırma lan bura.
hepini hepini. Malsın lan.
Adam geliyor, adam adam.
Nerede geliyor hani? Aha.
Mastan.
Hmm. Kanki sen şeyi kullan. Atladı atladı. Heh, öldü. Öldü gerizekalı.
Öldürdüm öldürdüm ben.
Sen mi öldürdün?
Ben ben.
Tamam işte. Dur dur.
Öldürdüm diyorum, öldürdüm öldüm demiyor.
Tamam ben de öldürdüm demedim ki. Öldün demedim ki. Attım aşağı. Cici.
Ama o da seni cici yaptı.
Oğlum adam geldi sandım lan.
Şimdi.
Çok bunlar benim. What the fuck? Adam.
Adam öldürdüm. Ben nerede? Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Çok hızlı ya. Üç tane elma, dört tane.
Kanki sen neredesin?
Öldürdüm. Yine adam öldürdüm.
Kaan sen neredesin?
İki.
Bizim bas adam bizim basede.
Yatak cici mi bize?
Evet.
Öldün mü?
Evet.
İki buçuk canlı adamlardan kaçıyorum şu an. Daha demin adam öldürdüm iki tane iki buçuk can yok. Bir tanesi benim iki buçuk canımı bıraktı. Ben de bir, öbür ikisini tek bir canlı adam öldürdüm.
Adam arkanda.
Adam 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 adam. Adam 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 adam. Öldün mü sen?
Alırsın. İki kalbim var.
Öldüm.
Adam adam adam. Dal dal dal.
Dalamam Efe. Bir şey diyeceğim Efe, sen öldün mü?
Evet evet.
Ha. Evet demedi ki lan.
Yani ikili adam geliyor.
Gelsin gelsin.
Arkanda.
Gelsin gelsin.
Alırlar alırlar.
Ya hayır. Dedik
Kanki şimdi Rush oynayalım.
Hayır ya ben oynamayacağım. Gel katil kim oynayalım?
Ve ne? Hayır, bu sefer başka bir şey oynayalım.
Katil kim oynayalım? Gel.
Egg varsa gel. Egg var.
Ya Efe, hadi gel bir şey oynayalım. Katil kim?
Aga egg varsa iyi, egg var.
Katil kim daha iyi?
Kanki ilk egg varsa girelim.
Bak, Egg Wars'ta doksan beş kişi var. Katil kimde ise yüz otuz beş kişi var.
Ne alaka?
Hangisi daha iyi yani?
Tam Rush'ta da yüz yirmi Bedwars'ta da yüz doksan üç kişi var.
Evet alakalı. Gel gel. Tamam gel gel şuraya. Tamam. Katil kim bir altı çabuk.
Öf.
Oğlum ne olacak sanki ya?
Hiç Egg Wars oynamadık ki.
Birinci istemiyorum ben.
Ben de bunu
Orayı da getirsek o da istemez.
ben de bunu istemiyorum.
Girdin mi?
Girdim girdim.
Hı. Katil olunca ne seviniyor? Şerif olunca ne seviniyor? Hı?
Tamam, sevinmem. Birinci sorun yok.
Ya. Salak.
Başlıyor.
Ama
Neredesin kanki?
buradayım buradayım marketin yanında.
Ha, buradayım. Gördüm.
Heh. Bak seni öldürürsem hiçbir şekilde bana kızma, tamam mı ben katil? Gel tamam. Abi masum sen Efe
Ha.
masum musun?
Söylemem.
Göster pusula. Söyle bak. Efe.
Heh.
Söyle söyle hadi.
Al.
Yoksa ben senin yanında durmazdım. O yüzden dedim.
<laughs> Lan öldün öldün.
Tamam. Neyi?
Masum oldum.
Katil orada mı?
Masum aldı. Bir tane masum aldı.
Ha.
Neredesin lan? Ha, arkandayım.
Of şu an ev öyle bir yok. Oh, katilim.
He, şu, şurada. Dur bak bir dakika, görmüştüm ben onu.
Katil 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 kırk sekizli.
Allah ka katil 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 katil.
C C. Aynen ama bitti. Kanka tekrar. Güzelmiş. Güzel lan. Bakayım ne yazıyor. Bir bok yazmıyor. Kanka ben ben bu videoyu atacağım.
Tamam.
Yüzde yüz atacağım. Aa, doğru. Unuttum. Kanka sen bildirimleri açtın mı?
Bildirimleri.
O zil sesini.
Hayır.
Ben açtım.
Ben de açarım da. Ben aşağı attım kendimi.
Oğlum ya.
Ne oldu?
Benimki çok kasıyor.
Aynen. Ve adamın yanında çok kasıyordu. Abi ben aşağı düştüm. <laughs> Kendimi aşağı bıraktım.
Aynen.
Karanlık çünkü.
Neredesine? Ha gördüm.
Neredesin? Gel. Gel şuraya çıkalım. Çık.
Oğlum ben hiç şerif olmadım lan. Amına ben çıkabilirim.
Ben oldum valla. Benim şerefim daha yüksek katil. Hadi be.
Pusula göstersin bakalım. Ha tamam gösterdi.
Bak şuna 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 şuna. Ha, tamam. Kesin bu katil şu bak. Kesin şu.
Bu değil. Şu mu?
Ha şu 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 kırmızı.
Şu.
Evet.
Aynen bence de.
Şunu katil. Evet. Kılıç saplarsa bize yani taklit yaparsa ben ben denedim mi dedim.
Aynen şu kız da olabilir.
Yok o kız değil de şu bak. Geri zekalı açıklayayım ya.
Aynen şu, şu kırmızılı.
Demedim mi? Demedim mi?
Aynen.
Demedim mi?
Oymuş. Hayır. Gül ya.
Abi demedim mi ben? Abi
Aga bir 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 bir.
Bir bir tamam girdim.
Evet arkadaşlar bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim.
Hani hani hazır yazısı intro var ya.
Aynen.
on iki on iki on iki görüntüleme alan. O introyu bana alsana lan, çok sevdim o introyu.
Neredesin? Heh, yok o değilsin. Neredesin lan?
Var. Aa çıkarttı beni.
Lan sen bir yere gelmedin mi?
Geldim çıkartmış. Bir yedi abi. V I P'ler hani çıkartıyor ya.
Ben çıkamıyorum ki. Oyunda çıkamazsın falan diyor. He şimdi çıktı dur.
Hani lobi yaz lobi. Ö nokta lobi.
Bir yedi mi? Kaç kaç?
Bir yedi bir yedi çabuk çabuk. Çabuk çabuk.
Hadi be. Bir altı, bir altı, bir altı, bir altı.
Bana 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 bana. Tamam kaç kişi?
On iki. On üç. Helal.
Biliyorum. Bir şey diyeceğim. Hani iki, ikinci yazı, yazısız hazır intro var ya.
Aynen.
Onu bana yapsana oğlum, çok seviyorum lan o introyu.
Kanka onu ben yapacağım. Aa attı beni.
O zaman öbür ikisini yap.
Tamam.
He?
Hı hı.
Ne diyorsun? Tamam mı?
Tamam.
Gördüm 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 gördüm. Gel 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 gel. Gel. Of.
Yes!
Abi ya. Ne oldu?
Yes be!
Katil mi?
Şerif.
Gel şuraya. Bakayım yayını.
Olmaz.
Ya yalan atıyorsun.
Kaçarsın benden.
Ya yalan atıyorsun işte ya. Ata gelsene.
Ya!
Var ya çok yalancısın ha. Evet yalancılar biliyor.
Kanka altın olmayanlar şerif ya da katil oluyor.
Yalancı ya.
Ya şerif, şerif, şerif.
Ananı. Şerif'in, Şerif'in yanına gel. Şerif'in yanına gel. Şerif'in yanına gel. Hiçbirine Şerif'in önüne geçelim mi?
Şu kesin şu katil.
Ya zaten katil kılıcını göstermişti bile. Şuradaki, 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 şuradaki var. Şuradaki mavi. <laughs> Onu satayım. Adam tepeye kılıç attı.
Aman lan! Katil!
Aa!
<laughs> Demedim mi ben? Demedim mi?
Aa! Oo, ben aldım, ben aldım, ben aldım Şerif'in yanına. Şerif'in yanını ben aldım. Nerede? Hop! Hop! Alın!
Allah Allah kar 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 kar.
Kalk kalk. <laughs> Öldür öldür.
Yanında mı? Bu mu? Şu mu?
Bakayım.
Hangisi? Şu mu?
Şey fenomen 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 arkasında F yazacak.
Yaklaş.
Bu değil.
Ha, ya ya Efe ha.
Oo, alamadım.
Ya var ya Efecan.
Aga ben öldürmedim.
Gerizekalı P yazıyormuş. T ile alaka. Oh çok iyi oldu senin de öldü.
Arkası F arkası.
Sen arkası S dedi.
Arkası F dedim bak fenomen.
Of. bir dokuz bir dokuz. Katil kim bir dokuz. Ama iyi ki S ya da öldürdüm.
Girdim.
Çünkü çok gıcık.
Sen beni öldürmedin ki.
PewDiePie'in armasını. Efe. Şey ee, neydi? O introları nereden alıyor?
Bir yerde almıyorum lan.
Nasıl yapıyorsun bunu?
Blender. Bir tane uygulama var.
Adı ne?
Blender.
Ya atarsın sen.
Aynen ben açıklama kısmına koyarım. Kanki neredesin?
Neredesin? Neredesin? Neredesin? Burada, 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 burada.
Ha buldum.
Gel gel lan gel lan.
Oğlum bayağı lag var lan.
Evet de sen beni takip edin.
Bir dakika fenomen yok.
Bunu
Şimdi fenomen yok.
Ben altı tane Abi yine.
Şerifim!
Lan gerizekalı beni niye öldürdün?
Ben öldüm ben! Lan ben nasıl öldüm?
Bak beni öldürdün. Bak beni öldürdün. Okladın gibi. Ya yemin ederim şapşalsın ha Efe.
Ama ben nasıl öldüm?
Ya ölüyorsun ölüyorsun. Bir masumu vurdun mu ikimiz de ölüyor. Allah'ım ya.
Ha yani masumla vurmayacağız.
Hayır katili vuracaksın.
He tamam.
Hay Allah'ım ya.
<laughs> Kanka bir beş.
<laughs> Şapşal.
bir beş bir beş.
Şapşal ya. Beni öldürdü ya. Ulan ben mi katilim?
<laughs>
Gösterdim pat diye beni vurdu. Ama sen sen gelecek.
Ama kanka güzel vurdum ha. Yapıştırdım. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Sen e, atarsın bana açıklama kısmına koyarsın veya atarsın ben oradan intro yaparım.
Aynen aynen sen yaparsın.
Abi, nasıl? O nasıl?
Kanka vallahi kullanımları hiç isteme.
Videonun
Hiç uğraşamam.
neyi?
Blender'ın kullanımını.
Onu kullanıyorlar ki.
Yok lan kolay zaten.
Ya nasıl yüklüyorsun işte intro videonun başına? Gel.
Ha yok, onu ben sana gösteririm.
Ha tamam tamam. Sırada. Bir ben de intro yapacağım.
Hatta ben yaparım kanki, ben ve öyle ilgili video da çekimi. Evet arkadaşlar bir dakika, kaç dakika olmuş bakayım.
Yok evet.
Kanka on sekiz dakika olmuş.
Tek de bana katilim.
Gene şerifim. Gene şerifim.
Yok lan katil değilmiş.
Ben şerifim kanki. Bak.
Neredesin? Göster o. Gelsene aga.
Abi katil kim?
Aga bilmiyorum işte. Şu karanlığa gidelim mi? Benim burası özel yerim.
Neredesin lan?
Bak.
Hı.
Orada.
Öldürmeyeyim lan.
Bir dakika bak. Sakın öldürme, sakın öldürme, sakın öldürme bak. Sana bir şey göstereceğim ama lütfen öldürme, tamam mı bak?
Tamam. Bakayım.
Bak sen kaç benden, kaç kaç kaç. Kaç Efe kaç.
Bir dakika bakacağım.
Ben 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 katilim. Al.
Oha!
Çık çık şimdi yanımdan, yanımdan git lütfen. Öldür, öldürme ne olur ya.
Abi ben buradayım, tamam mı?
Ne olur öldür. Ha.
Abi yok böyle bir şey. Dal dal ha helal.
Yanımdan git, yanımdan git, yanımdan git, yanımdan git, yanımdan git.
Ay neredesin?
Ben başka yerde.
Ben senin olduğunu bilmiyorum.
Yeryüzüne çık. Tamam.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Yani şöyle başka bir yere bakayım.
Çık çık. Yanımdan git, yanımdan git, yanımdan. Ya yanımdan gitsene.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum kanki.
Olsun, olsun. Bak banlayabilirler. Öldürüyorum onu takı takı takı. Şimdi halledeyim mi?
Oğlum ben niye altın altını alamıyorum lan?
Bak şerifsin çünkü oğlum. Nasıl alacaksın? Şerif ve yayın var. Aga git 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 lütfen lütfen. Bak en son iki tek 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 kalır. Tamam mı? Git yanımdan. Yanımdan git yanımdan. Ya bu ne ya?
Git yanımdan, git yanımdan, yanımdan git.
Ananı!
Yanım. Ah!
Ya al işte lan! Bitti lan sen!
Tamam tamam, öldürmeme, öldürmene izin veriyorum dedim.
Beni de atlamiyor.
Gerçekten öldürmene izin veriyorum diyor. Ben şerif olduğumu öldürmene izin veriyorum diyor. Ananı satayım ya, öldüm. Ya. Ya. Tamam bak, bu kez şerif olduğumda beni öldürebilirsin. bir dokuz. Oğlum ben de seni kasıtlı öldürmek istemedim ki. Adamı öldürüyordum.
Aa!
Kasıtlı olarak öldürmedim gerçekten bak.
Kanki iki altı. <laughs>
Ya.
Kanki iki altı, iki altı.
Bak. Ne oldu biliyor musun bak?
Kanki ben de pişlik yapıp sen...
Bak. Bak öbür adamları bak. Öbür adamları öldürüyordum. Dedim ki aha bu benim olduğumu biliyor dedim. Vurdum vurdum ondan sonra öbür adamlara sağ klik atayım derken sana geldi.
Kanki ben de sonra pişlik yaptım.
Ben kötü.
Şeyin farkındaydı, ben de söylemedim.
Hey.
Vallahi şerif arkandaydı.
Ben şerif değil miydi?
Hayır yani şerif derken o masum sana az önce şerif olmuyor mu?
Evet.
Ee,
Biliyorum işte arkamdaydı. Ben hay senin dedim.
kanki ben pişlik olsun diye söylemedim.
Bir şey ya biliyordum zaten onun olduğunu da. Son anda fark ettim. Diyeceğim aga bence bu video bitir, uzun olursa YouTube yüklemiyor yani. on beş dakika geçerse yüklemez. Ben, ben bana öyle
Aga daha oha yirmi iki dakika olmuş lan.
otuz iki dakikalık videomu YouTube sildi. Çünkü çok uzunmuş. Ben de artık
Aga vallahi benimkini silmiyor.
siliyor siliyor, herkesin siliyor.
Oo yaptım.
Değil abi. Sadece böyle büyüklerinkini seviyorum. Böyle büyük YouTuber'ların. Onlar da te para kazanmaya açıp adresten üyelik başlatmış. O yüzden.
Yok lan bu part son zaten. Evet bu part son.
Yok yok yok.
Yani yeter, yirmi iki dakika falan olmuş. Hatta yirmi üçe ulaşmış.
Evet bence bitir evet.
Kanki benim sesim iyi mi?
İyi, güzel geliyor. Videona çıktığında bak. Normal sesim böyle ya benim YouTube'da böyle. Bak normal sesim video çekerken normalde bak her bak.
Aynen aynen.
İlk önce benim bak video çekerken yani video yüklemeden önce böyle geliyor sesim benim. Ee, diye geliyor. Video yüklüyorum. Aa diye geliyor.
Aynen aynen. Kanka hadi neyse bitireyim, yanıma gel.
Neredesin? Atladım ben.
Ağaca gel kanki, ağaca.
Atladım atladım. Atladım atladım.
Neredesin lan?
Uçan oradan. Neredesin?
Ağaca gelsene be.
Gelemem. Neredesin sen? Bulamıyorum seni.
Parkuru bitir. Dur dur dur.
Tamam.
Aynen parkurun sonuna gel. Ben bitirdim.
Be. Ay ben de böyle biliyorum ben.
Ne?
Ağzı,
Hadi sen şu, sen şurada kal bak. Şurada kal. Ben de bitirelim bitirelim. Gel kanki.
ağacın üstünde ağacın üstü daha şekil, ağacın üstü daha şekil.
Gel kanki.
Orada
Ama ağacın üstünde yapalım.
Katil kimde böyle durduğumuzda baksana manzaraya.
Bakacağım. Oo çok.
Güzel değil mi manzara?
Kanki.
Ananı s**eyim. Aa düşmedim zaten.
Düşmedin mi lan?
Buradayım burada.
Neredesin?
Buradayım bak geldi.
Ha. Oğlum şansını var ya.
Öyle de.
Kanki de buradayım. Gel. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye. Bitirdim. Lan bitirmişim.
Oğlum.
Evet görüşürüz. Bye bye.